Ülkemizde gıda fiyatları aralıksız olarak kırk dokuz aydır artmaya devam ediyor. Gıda fiyatlarında Haziran'da bir önceki aya göre yüzde üç nokta üç oranında artış yaşanırken yılın ilk altı aylık döneminde artış yüzde otuzu aştı. Yıllık artış ise yüzde doksan altıya kadar çıktı. TÜİK'in açıkladığı enflasyon halkın gerçek hayatta yaşadığı enflasyonu tam olarak yansıtmıyor. Zira TÜİK enflasyonu hesaplarken gıda harcamalarının ağırlığını yaklaşık yüzde yirmi beş olarak esas alıyor. Yüksek enflasyon sürecinin en ağır faturasını gıda fiyatları yüzünden vatandaş ödüyor. Vatandaş gıdaya daha fazla para ayırabilmek için eğitim, sağlık ve benzeri diğer harcamaları kısarak hayatlarından ödüyorlar. Eylül iki bin yirmi birden bu yana gıda fiyatları yüzde yedi yüz otuz üç oranında arttı. Diğer bir ifadeyle Eylül iki bin yirmi birde yüz liraya satın alınan bir gıda sepeti için vatandaşlar bu yıl Haziran ayında sekiz yüz yetmiş üç lira ödemek zorunda kaldılar. Haziran'da sadece yağ ve bakliyat fiyatları değişmezken diğer harcama gruplarında bir önceki aya göre çeşitli oranlarda artış oldu. Haziran'da ekmek, pirinç, un, bulgur fiyatları önceki aya göre ortalama üç nokta dokuz oranında artarken et ve balık grubu fiyatlarında yüzde bir nokta dokuz oranında artış oldu. Süt, süt ürünleri ile yumurta grubunda fiyatlar bir önceki aya göre yüzde sıfır nokta beş oranında artarken yağ fiyatları ise değişmedi. Meyve fiyatlarının yüzde dört nokta iki oranında arttığı Haziran ayında sebze fiyatlarında da bir önceki aya göre ortalama yüzde sekiz nokta üç oranında artış yaşandı. Haziran'da bakliyat fiyatları yine önceki aya göre değişmedi. Salça, zeytin, bal, tuz ve benzeri işlenmiş gıda maddelerinden oluşan diğer işlenmiş gıda fiyatları ise yüzde yedi nokta yedi oranında zamlandı. Gıda fiyatlarında bu yılın ilk yarısında ise toplam yüzde otuz nokta iki oranında artış gerçekleşti. Bu dönemde ekmek, pirinç, un, bulgur, makarna fiyatları yüzde on sekiz, et, balık fiyatları yüzde otuz altı nokta iki, süt, süt ürünleri ve yumurta fiyatları yüzde on sekiz nokta bir, yağ fiyatları yüzde yirmi dört nokta dört, meyve fiyatları ise yüzde elli dört nokta dokuz, sebze fiyatları yüzde kırk dört nokta bir, bakliyat fiyatları da yüzde on sekiz nokta sekiz, diğer ürünlerin fiyatları da yüzde yirmi bir nokta dokuz oranında yükseldi. Haziran iki bin yirmi dört sonu itibariyle son on iki aylık ortalama gıda fiyatları ise bir önceki on iki aylık ortalama fiyatlarına göre yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında arttı.